Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Gizli İlimler kitabının içindeki konuları işliyoruz biliyorsunuz. Merak ettiğimiz konular var. Onları işliyoruz. Hatta faydalı, çok faydalı olan konuları da işledik. Ee, çok yazanlar var özelden. Ee, yapamayanlar, yapmaya çalışanlar, bazı eksikleri olanlar. Onlarla karşılıklı diyalog içinde eksiklerini çözmeye çalışıyoruz. Ama burada e, benim okuduğum konularda e, ne varsa burada onu okuyorum. E, elimde de yardım edecek bir şey varsa yardım etmeye çalışıyorum. Konumuz, araştırdım içindekini. Konumuz zenginlik, mal mülk sahibi olmak. E, bunu okuyacağım, siz de göreceksiniz. Ben çok faydalı buldum. E, size de faydası dokunacağını biliyorum. Bu denenmiş insanlar tarafından. Hacı Efendi bunu boşuna koymamış buraya. E, zamanında bunu kullanılmış bazı kişiler üzerinde ve gereken şeyi de almışlar. Size okuyacağım. E, umarım size de faydası olur. Bu Allah'ın doksan dokuz isimlerinden. E, şimdi yandaki Vefki Şerif Gani ismi. Yanda Vefk var. O birinci bölüm diye vereceğim onu. E, birinci okuduğum diye. Onu vereceğim Vefki. Ve o Vefkin'den sonra, yani okunacak zikirden sonra e, bir tane de dua var. Onu da vereceğim birincisi diye. Sonra ikinci, bir de üçüncü var. Üç tane vereceğim size. Umarım faydasını görürsünüz. Ee, yandaki Vefki Şerif Gani ismi Şerif'inin onlu vefki olup bu vefki bir Arabi ayın ilk cuma günü sela vaktinde yazıp üzerinde taşıyan ve her gün sabah namazlarından sonra bin altmış kere araya dünya kelamı karışmadan bu ismi şerifi okuma bir edinen kimse, devam eden kimse, Cenab-ı Hak hiç ümit etmediği yerlerden rızık ve servet verir ve bunlara götüren yolları ve kapıları açar. Kısa zamanda hayatında büyük bir değişiklik zuhur gelir. Ya Gani ismi şerifine devam eden kimseye herkesin kalbi sevgiyle meyil eder. Mülkü artar, para ve serveti çoğalır. Her yerde sözü geçer. Fena ahlakları varsa onlardan kurtulur. Her kim cuma namazından sonra yetmiş kere, aşağıda vereceğim dedim size, yetmiş kere bu duayı okursa ve Buna arasında fasıla vermeden, yani ara vermeden kırk cuma devam ederse bu duaya CENABI HAK bu kuluna çok kısa zamanda ihtiyaçtan verasette kılacak bir rızık, servet verir. Hasta ise şifa bulur. Bekarsa evlenir. Huzuru kalbe nail olur. Çocuğu yoksa Hazreti Allah bu kuluna hayırlı evlat ihsan eder diyor. Çok güzel bir şey. Bunu faydalı gördüğüm için ben size okuma ihtiyacı duydum. Ee, e, lütfen bunu tabii namazda abdestli yaparsanız daha güzel netice alacağınızdan emin olun yani. Lakayt şekilde alıp okuyup Allah'a e, mesela benim karşıma geleceksiniz, benden bir şey isteyeceksiniz, lakayt bir şekilde gelirseniz hayır derim ben. Ama böyle e, Allah'ın karşısına çıkıyorsunuz, böyle e, ona yalvarır şekilde yaparsanız bunu CENAB-I Allah verir. Çok büyüktür o. Yani istemesini de bileceksiniz. Lakayt bir şekilde okuyup ha olmaz, olmaz o. O yanlış. Lütfen öyle şeylere de düşmeyin. Namazda abdestli olun. Daha güzel olur yani. Sizin açınızdan diyorum. Ha merak konusu. Ha bu da varmış içinde deyip geçenler ayrı. İkinci konuya geliyorum. İstediğini istediği anda istediği kadar zengin eden demektir. Bu vereceğim isim. Manası bu yani. Allah'ın doksan dokuz isimlerinden bir tanesi bu. Bu ismi şerif herhangi bir murat için olursa olsun okunur. Yandaki vefk üzerinde olduğu halde, yani yanda ikinci konunun vefkini de vereceğim. İkinci konu diye yazacağım. O vefk, onlu vefk o da. Vefk üzerinde olduğu halde her gün yüz on defa Ya Mugni ismi şerifini zikir etmeyi ihtiyat eden kimseye CENAB-I HAK birçok bilmediği yerlerden rızık gönderir. Servet ve mülk verir. Herkes o kimseyi sever ve geçimi genişler ve bol olur diyor. Mugni ismi şerifinin onlu vefkini bir Arabi ayın on beşine kadar olan müddetin en mesut ve uygun bir saatinde yazıp üzerinde taşıyan kimse servet ve muvaffakiyet hususunda büyük sürprizlerle karşılaşır. Şeref ve itibarı artar. Cüzdanı hiç boş kalmaz, daima dolu ve kabarık olur diyor. Ya Mugni ismi şerifi okurken her yüzde bir kere, burada vermiş ya onu bin yüz diye, her yüz taneye geldiğinizde bir kere bu aşağıki esmayı okuyacaksınız. İkinci kısmının esması diyeceğim.
Okursa her zorluğa kolaylaştırır, her darlığı genişletir, her yokluğu varlığı çevirir diyor. Üçüncüyü veriyorum şimdi. İşlerinde müşkilat ve zorluklarla karşılaşan bir kimse, darlık ve yokluktan bunalınan, bunalan bir insan yandaki ya Gani, ya Mugni esmalarının üçlü dörtlü müşterek vefkini taşıdığı halde her gün iki bin yüz altmış defa ya Gani, ya Mugni ismi şerifini sabah namazlarından sonra okumayı adet edinirse kırk güne kalmadan bütün korktuklarından emin ve umduklarından nail olur diyor. Çok güzel bir şey. Bu üç e, aynı konu üzerindeki üç bölümü de sizlere ayrı ayrı vereceğim. E, muvaffak olacağınıza inanıyorum. Lütfen lakayt davranmayalım e, ve İslam'a uygun bir şekilde yapalım. O vefkleri siz yazamazsanız başkasına yazdırın e, ve onu üzerinizde taşıyacaksınız bunları yaparken. E, umarım fayda görürsünüz. Bunu kitabın içinde gördüğümde çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bunu ciddiye alıp ciddi yaparsanız, bana da yazarsanız sonucunu çok memnun olurum. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın ve bunların içindekini eşinize, dostunuza da söyleyin lütfen.